Niye peşimden gelip duruyorsun Ali abi?
Yok oğlum, bir daha bırakmam seni.
Hadi abicim, git başımdan.
Bir yere gitmiyorum Ömer.
Benden güçlü bu adam. Ramiz'den de güçlü.
Dalga mı geçiyorsun sen? Sen oğlum nereden çıktın lan? Senden güçlüymüş. Para gittiyse gitti abi. Sen de ananın karnından zengin doğmadın. Allah Allah. Biz de sokaktan savaşırız. He? Böyle gerilla savaşı. He?
Çizgi romanda oluyor. Paran yoksa, gücün yoksa gerçek hayatta savaşı kaybediyorsun Ali. Sen o yüzden satmadın mı beni?
Gitmeyeceğim abi. Sen istediğini de bana. Gitmeyeceğim.
Oldu. Kal o zaman burada.
Yenilmedik lan da.
Ramiz dayı nezarette. Bir başına. Ben ne yapıyorum? Bu <laughs> yapamıyorum. Ne yapacağız? Sen de gidip karakolu mu basacağız?
Dayıya bir şey olmaz.
Olur. Oluyor zaten. Eriyor adam. O Kenan Birkan eritiyor dayımı. Yarın da... Bu adam benim hayatımı kurtardı Ali. Hem de bir kere falan değil. Düştüğümde yanımda hep o vardı. Kimse yoktu, bir tek dayı vardı. Şimdi adam gözümün önünde eriyor abi. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Adını koy Ali. Sen doğru adı koyarsın. Yeniliyorum.
Yalancı.
Ne?
Adını koy dedin abi. Yalan konuşuyorsun. Sen Kenan Birkan'a yenilmiyorsun.
Hadi neyse görüşürüz. Arayı açmayalım. Bir daha da görüşmeyelim.
Senin kafanda kim var Ömer? Kenan mı? Öbür herif mi? Sekiz mi ne? Kaybettiğin paralar mı var? Oğlum ben seni tanıyorum. Senin kafanda Ramiz mi var?
Kimse yok.
Var, var, var oğlum var. Senin omuzları kolay düşmez. Sabah akşam kafanda kim var Ömer? Doğruyu söyle. Ruh gibisin. Kafayı vermiyorsun bir şeye. Yeniliyorsun tabii lan. Savaşmıyorsun ki kazanasın.
Eyşan'dan başka bir şey yok değil mi kafanda? Söyle Ömer. Doğruyu söyle. Sen Eyşan'ı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Anladık Ali abi, eski günlerine dönüyorsun. Ne yapacaksın? Müzik grubu mu kuracaksın? Ne istiyorsun Ali abi? Sokaktan da mı kovacaksın beni ha? Olayın nedir?
Ömer'e yardım etmek istiyor musun? Bu sefer şurandan. Adam gibi bir şey yapmak istiyor musun Ömer için?
Ne oldu? Hani almıyordun o riski?
Geçtik orayı Cengiz. Geçmişiz yani. Ömer'in yardıma ihtiyacı var. Adam dağılıyor. Sen onun en yakın arkadaşıydın. Bir gün daha en yakın arkadaşı olman gerek.
Sabahtan beri ne diyorum? Ha şöyle ya. Söyle ne yapmam gerek?
Senin için çocuk oyuncağı.
Güzel. Neymiş?
Senin ağzın laf yapar. İki dakikada paketlersin.
Ali abi pazarlamayı bırak da söyle ne yapacağım?
Kolay abi. Ne olduysa onu anlatacaksın. Olan biteni söyleyeceğim. İnşallah Ömer'i barıştıracağım.